Allahümme enkus kulubina ila celalike ve cemalike ve aşkı ve muhabbetik ve muhabetik. Sınna bi rıdâike ve likâike ve şâlil cemalike fi dâri rıdvânike fi civâri habibike bi fadlike ve keremike indike ya Allah ya Allah. Radînâ billahi rabben ve bi İslam dînen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem Resulü ve nebiyye. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Acizane komşuluğumuz şefaat ve şerifi Kur'an hatırından neler okudum, fazlı kereminle kabul eyle. Evvelen bizzat hacı kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Aziz, Latif, Şerif, Ruhu mübarek diğer peygamberimiz Zevce iftiharat, Ashab-ı kiram, Cemi ferahımızın kaddesallahu aleyhi ve sellem diğer tutukalar, meşayih, müşteri, müşteri, müfessiri, muhaddisi, mugafurratullah, bazı cümle. Aralarımızda babalarımızda, komşularımızda, mümin müminatın ervahını hediye muhasıl eyle. Cemi piranımızla kaddesallahu aleyhi ve esrarahum Resulullah sallallahu aleyhi ve sancağı şerifi altında cümlemizi haşr cemiyle ervahlar cennetinde cemal edelim. Cümlemizi mesul eyle, şöyle garazı tarikat aleyhi muhammed'e kusurlarımızı affeyle, iyilik hukuku bizlerden razı eyle, İslam alemini Kur'an'da ehli sünnette cem eyle, tefrikadan halas eyle, din düşmanları ile çarpışan mücahitlerimize, askerlerimize, komutanlarımıza isabet, cesaret ver ya Rabbi. Din düşmanlarının bütünlerini başlarına mahkus eyle, kahru perişan eyle ya Rabbi. Medreselerimizi, altmış yedilerimizi, sohbetlerimizi ilahi yevmil kıyamet faydalı eyle, halal gelmekten muhafaza eyle. Ya Rabbul Alemin, imanımızı, namusumuzu, yaşamımızı, kanımızı, şalvarımızı, mukaddesatımızı, medreselerimizi, hocalarımızı, amellerimizi, niyetlerimizi sana emanet ettik, sen muhafaza eyle. Hasta kardeşlerimize başta cennemize, cümlesine, cümlemize şifa ver ya Rabbi. Vermiş olduğun şifa yolunda kullanmak nasip eyle. Ya Rabbi çok dua isteyen kullarım var. Bütün hayırlı isteklerini ihsan eyle. Fazl-ı keremle ihsan eyle. Ya Rabbul Alemin. Bir kardeşimiz ev hususunda çok zor durumda dua istedi. Ya Rabbi kulunun müşkülatlarını halleyle ya Rabbi. Halleyle ya Rabbi. Fazl-ı kereminle halleyle ya Rabbi. Ya Rabbi sevgili Efendi Hazretlerimiz kudüs'ü bize evlatlar için ne istemiş ne istiyoruz ihsan eyle. Bu evlat, ben bu evlatlarımdan memnunum müjdesine mazhar eyle. Dünya ahiret yolundan yanından ayırma ya Rabbi. Allahümme neseleke imanen leyse ve la kufrun. Allahümme neseleke imanen leyse ve neseleke imanen leyse ve la kufrun. Neseleke tamamen imamen devamen afiyet husnul hatime ve rahmet ya Rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Tekabbelallahu barakallahu şan akşamı var var ve var olsun İsmail Garibullah bişana. Sevgili Efendi babamız Ali Yunus Haydar Kıskavi Kudüs sevgili Efendi Hazretleri Kudüs. Mümin müminatın ervana el Fatiha ve salavat-ı şerif. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yekâdü lezîne keferû liyuzlikû lemmâ semi'û zikra yekulûne innehu mecnûn ve mâ huve zikrun lil âlemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil âlemin. Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estağfirullah, bismillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena
Kur'an-ı Kerim'de sevgili Allah'ımızın ayeti celile-i cemilesinden Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla indirmiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, kullarım böyle yalvarın bana. Bak bak, böyle yalvarın bana. Estağfirullah, bismillah.
Rabbena
Rabbena, ey bizim Rabbimiz.
la tuzigh kulubena
La tuzi kulubena, kalplerimizi kaydırma. Demek ki kayma ihtimali var. Neden sonra?
ba'de iz hedeytena.
Bizi ba'de iz hedeytena, bizi hidayete erdirdikten sonra ya Rabbi kalplerimizi kaydırma. Böyle deyin kullarım. Bunlar bizi anlamış zannediyor. Yok canım, yok ya vallahi bak. Doğru mu değil mi?
Doğru.
E kayma ihtimalimiz mi var? Biz doğru yolu bulduk. Doğru yolu bulduktan sonra kayma ihtimalimiz, nasıl kayma ihtimalimiz? Üç kişiden bir şey duyayım bakalım. Mesela birisi bir şey söylesin. Söyle.
Şükürsüzlük.
Söyle. Böyle bir daha birisi daha bir şey söylesin.
Muhalif, muhalif olmamak.
He? Estağfirullah, bismillah. Ve men ya'şu an zikrir rahman nukayyid lehu şeytanen fehuve lehu karin. Kim göz açıp kapasıya kadar Mevla'yı zikirden boş kalırsa, Mevla'yı unutursa nukayyid lehu şeytanen fehuve lehu karin. Biz ona şeytanı musallat ederiz. Şeytan onun yakın arkadaşı olur. Ve yesuddûnehum anis-sebil. Onu, onları doğru yoldan saptırır o şeytanlar. Ve yahsebûne ennehum muhtedûn. Biz doğru yoldayız zannederler. Sapma ihtimalimiz var mı yok mu? Görüyor musun şimdi? Ne kadar çok. Ne kadar çok. Göz açıp kapasıya kadar Mevla'yı unuttuğun zaman şeytan musallat olursa kayma ihtimalimiz ne kadar sen anla. Bugüne kadar hiç anlamış mıydık bunu böyle?
Anlamadım.
Ya dinle şimdi. Sevgili Efendi Hazretlerimiz, sevgili Efendi Babamız Kuddüs'ü Ruhuma buyururlardı ki İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh buyururlarmış ki bu ayete mana verirken, yani kim göz açıp kapasıya kadar Rabbisini oturursa şeytan ona musallat olur. Yumurtanın beyazını, yumurtanın sarısını beyaz kapladığı gibi kaplar, yapmadı. Her şey yaptırır ona. Kayma ihtimalimiz çok kuvvetli mi değil mi şimdi?
Çok kuvvetli.
Bak deliller bunlar. Ama bırakmıyorlar bizi. Yaramazlığımız çok, kusurumuz çok ama Mevla dostlarına evlat olduk. Erhamur Rahim'in Mevla gene bırakmıyor bizi. Ya Rabbi bırakılmayan kullarından eyle.
Amin.
Tutulardan, tutulanlardan eyle.
Amin.
Bu büyükler tarafından, Mevla tarafından tutulduk, tutulduk. Tutulmazsak mev- nefs-i emmareye yutulduk. Ya Rabbi mücadelemizi, talebelerimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu hepimizi muhafaza eyle.
Amin.
Evet.
Ve heblena
Ve heblena, Ya Rabbi bize ver.
min ledünke
Milletinke tarafından rahmeten, rahmet ver bize Ya Rabbi.
rahmeten.
Bak, rahmet ver, veriyor Mevla. Nasıl veriyor rahmeti? Bu kadar tehlikede olduğumuz halde devam ediyoruz.
Gördün mü? Evet.
İnneke
İnneke muhakkak sen entel vehhab.
entel vehhab.
Karşılıksız vericisin ya Rabbi. Akıtıyor Mevla işte. Ya Rabbi bugüne kadar Ya Rabbi sen bizlere acıdın, Erhamur Rahim'insin. Gene bizleri bırakma ya Rabbi. Dostlarına bizi bıraktırma ya Rabbi. Bizim yapamayacağımız kalmaz ya Rabbi. Efendim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dua-i şerifi. Ya Rabbi göz açıp kapasıya kadar nefsimize bırakma, bizi helak eder. Annesinin yavrusunu muhafaza ettiği gibi bizi muhafaza eyle. Madem bu ayet okundu, bunu da söyleyelim o zaman. Her zaman söyleniyor, her gün söylenmesi lazım. Efendi Hazretlerimiz Uludağ'da koltuğu şerifinde otururken namaz kılacağız. Aynen şöyle buyurduk. Kudüs'ü. Estağfirullah, Bismillah. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunka rahme inneke entel vehhab. Mahmud bu duayı çok oku buyurdu efendi babam. Kudüs'ü. El, aç, el açıncı, el açtı, dua için el açtığımız zaman bunu okumadan indirmeyelim. Bu ayet-i kerimeyi okumadan indirmeyelim. Evet.
İlimde rasi olan alimler Kur'an'ın tevili hakkında sapıtanları görünce derler ki: Ey Rabbimiz, bizi muhkem ve müteşabih ayetlerin tümüne inanmaya hidayet buyurduktan sonra kalplerini razı olmadığın yorumlara kaydırdığın kimselere yaptığın gibi bizim kalplerimizi de müteşabihleri araştırmaya meylettirerek haktan kaydırma.
Kayı bak. Bugün ne yorumlar var değil mi? Değil mi? Sadece buraya takılmayalım. Yorum bitmez. Nefs-i emmarenin yorumu bitmez. Ne tayinler yapar. Doğru mu değil mi?
Çok doğru.
Tam girer mi girmez mi ayetin içine? Allah'ım muhafaza etsin. Evet.
Ve bize tarafından bir rahmet bahşet ki hakta sebata muvaffak olalım ve günahlarımızdan kurtulalım. Şüphesiz ki karşılık beklemeden bolca bağış yapan Vehhab sensin ancak sen. Rabbena
Rabbena ey bizim Rabbimiz.
inneke
İnneke muhakkak sen cami'un nas, insanların hepsini kıyamete toplayıcısın.
cami'un nasi liyemin la raybe fihi.
Liyevmin la raybe fî. Kendisinde hiç şüphe olmayan kıyamet gününde.
İnnallâhe
İnnallâhe muhakkak Allahu Teala la yuhliful mi'ad.
la yuhliful mi'ad. Sözü bozmaz.
Sözü bozmaz.
Ey Rabbimiz, gerçekten kendisinin geleceğinde hiçbir şüphe bulunmayan büyük, büyük bir günde hesaba çekmek için insanları toplayacak olan sensin. Muhakkak ki Allah herhangi bir kimseye vermiş olduğu sözü bozmaz.
Mektubat-ı Şerif Cilt bir sayfa iki yüz yirmi bir.
Fes, feste, estağfirullah, bismillah. Festemi dinle ve alem bil. İmam Rabbani Hazretleri yukarıda Kudüs'e sürü buyurdu ki çok defalarca benden nasihat istedin, istedin, istedin. Ben bir türlü yazamadım. Hakir, bu hakir buyuruyor. Hazır hakir. Sizin bu şeyinize cevap veremedim. Ondan sonra ama birkaç kelime merbut olmayan, birbirine bağlı olmayan, dağınık donuk bazı kelimeler yazayım istedim buyurdu. Yani Allah Allah. Vestemi dinle ve alem bil. Ve alemu demektir gene aynı. Bilin. Ennel lazime lil insan, insana lazım olan şey ellezi öyle şey ki la bütte minhu, ondan hiç ayrılık olmayan şey. İnsanların ruh mesabesinde yani. İnsan ruhsuz olamaz. İnsana da öyle bir şey lazım ki o ruh mesabesinde olan şey vel mükellefi bi, kendisinden teklif olunduğu şey ki kainat onun için gelmiş. İmtisalül evamiri ve vel intihau anil menahi. Emirleri tutmak, yasaklardan kaçmaktır. Bunun için yaratılmış insan. O evet, bundan mükelleftir. Bundan ayrılık yoktur. Emirleri tutacaksın, yasaklarından kaçacaksın. Bu televizyon, internet, telefonla oynamak, emiri tutmak mı? Yasaktan kaçmak girer mi buraya? Ne alakası var? Yasaktan kaçmıyor, emir tutmuyor. Emir tutmuyor, emire bak. Ya Rabbi, Ya Rabbi. Bu televizyon sanki kalbime süngü saplıyor. Buyur. Böyle buyur Efendimiz. Biz ne yapıyoruz? Neuzubillah. Estağfirullah, bismillah. Ve mâ atâkumur rasûl fekuzûhû. Benim peygamberim ne verdiyse fekuzûhû, onu hemen alın. Kendi kafana göre hesap yapma. İşte şöyle hiç hesap yapma. Fekuzûhû. O faiz takibe hesabı kitabı kaldırıyor. Ve mâ nehâküm anhu. Neden nehyettiyse Rabbi, benim peygamberim Fen, evet, fentehu. Ondan da kaçının. Şahidun lihâzel mana. Yukarıdaki anlattığımız manaya şahittir bu. Ve haysü ki kâne ne zaman ki oldu me'muren bil ihlas, tamam bu amelleri yerine getirmek hususunda da ihlas ile emrolunduk. Kema kâlallahu Teala, Allah-u Teala buyurduğu gibi Celle Celaluhu estaizu billah bismillah Ela lillahi dinul halis. Agâ mütenebbi olun, halis din Allah içindir. Yaptığınız her şey Allah için olacak. Ve huve lâ yutasarrafu fenâ vel muhabbeti zatiyeti. Fena fillah olmadan, zatı muhabbet olmadan bu da olmaz. O zaman fela cereme kâne oldu. Sülûkü tarîkı sofiye el muhassileti lil fena eyzan zaruriye. Bir saf, pak bir tarikatı Aliye'ye girip fena fillah makamına şey yapıp ondan sonra Mevla'nın zatı muhabbetini kazanıp ihlası kazanmak zaruri oldu. Tarikata girmek zaruri oldu. Girsen de olur, girmez. Yok, yok. Zaruriyen. Litehakkaka hakikatül ihlas. İhlasın hakikati tahakkuk etsin için. Hangi tarikata gireceğiz o zaman? Çok tarikatlar var. Acayip izah ya. Cidden acayip izah ya. Hangine gireceğiz o zaman? Ve haysu kânet kânet tarikun sofiyeti fi meratibil kemal. E, tarikattan aralarında da e, kemal mertebelerine göre ayrılmış yollar ve tekmil mütef, mütefavitetün. Yani ayrı ayrı, yani her, her tarikatın kendine göre bir usulü var. Kâne oldu el evlâ vel enseb lil ihtiyar tarikun yekûnü mültezimen li müteabat sünne. Bu tarikatların içerisinde en çok sünnet-i seniye ittiba edeni seçmek lazım o zaman. Ve effa ve enfaku bi ityanil ahkâm-ı şeriye. Şeria. Şeriat hükümlerinde yerine getirmek hususunda en muvaffak olanı seçmek lazım. Ve zâlikat tarik, bu son söylenilen vasıflarla muttasıf olan tarikat da ve tarikul ekabirin Nakşibendiye kaddesallahu sırrı esrarhum el aliyye. O tarikatta tarikatı Aliye'nin Nakşibendiye'nin yoludur. Ne izah ya, Allah Allah. Mevla bu yola koydu bizi elhamdülillah. Ya Rabbi sen ayırma.
Amin.
Arkadaşlar her zaman söylüyor, Efendi Hazretlerimize bu tarikat Ali'nin büyüklerine Kaddesallahu aleyhi ve sellem evlat olmak, mürit olmaktan daha büyük rütbe vallahi billahi olamaz. Neden neden olamaz deyin, deyince şunu cevap vermeyecek. Allah'a kul oluyorsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e ümmet oluyorsun. Dostlarına evlat oluyorsun. Bu şeyle çıkıyorsun ahirete. Yazıyor. Allah'ın kulu, Resulullah Efendimiz'in ümmeti, İmam-ı Azam Efendimiz'in mezhebine mensup, ona Tarikat Ali Nakşibendiye'nin müridi. Bu, bu şeyle çıkarsan sen ne diyeceksin ona? Leva, hoşuma, leva bilmez de ne, ne, ne? Söylesene bir şey bana şimdi. He? Ne diyor be?
Bu ünvanla.
He?
Bu ünvanla.
Aa maşallah. <laughs> Yani yazıyor ya şimdi bir şey yazıyor. Bundan çıkacaksın. Yazılmış üzerine. Levha yazılmış yani. He?
İcazet.
Ha, icazet. Bu icazetten tamam güzel. Bu icazetten. İcazeti asmışlar önüne. Bakıyorlar icazet geç. Ya Rabbi bu icazetten çıkmak nasip eyle.
Amin.
Allah Allah. Ne acayip mektupları ya.
Risale-i Haliye sayfa otuz dokuz üstten ikinci satır. Ve her bir umur ve eşkalinde mürid her bir iş ve meşguliyetinde mürşidinden istizan eyleye, izin isteye.
Her işinde izin isteyeceksin. Her işinde izin isteyeceksin mürşidinden. Aldım telefona bakacaksın, izin iste. Efendi Hazretleri ben buna bak, hepsi gülüyor. Hocam gene telefonu gene. Kıracağım onu telefonu. O telefonu kıracağım sizin başınızda.
İnşallah hocam, Allah razı olsun.
İnşallah biliyorlar bir şey olmayacağını. İnşallah herkes Allah'ın izniyle. Yani çeksem odaya da alsam da başına vurmak alsam inşallah derim o zaman. Tamam hocam tamam. Evet.
Zira izni mürşitte bereket hasıldır.
Ta tamam o izin verirse tamam bereket hasıldır.
Mürşidin izinde bereket hasıl.
Evet.
Ve meyyiti gassal nice taklip ederse, ölü yıkayıcının elinde nasıl durursa nefsinden öylece meslub, meslubu ihtiyar, nefsin isteklerinden öylece soyulmuş ola ve mürşidinden
Mürşidinden, evet mürşidinden
mürşidin hal ve kal, söz ve halini ve malını gizlemeye.
bak sözünü gizlemeyeceksin. İçin, hiçbir şeyini gizlemeyeceksin mürşidinden.
Hocam mürşidimiz şimdi aklı teşrif buyurdu Allah'ın izniyle. Hangi hocanda okuyorsa ona söyleyeceksin o zaman. Söylediğin zaman başına alkış alacaksın ama. Ne söyleyeceksin? Söyle, söyle, bir söyleyeceğini söyle. Hocam ben izine gittiğim zaman ne yapacağım hocam? Bu telefonu elime alıyorum. Dersen hocam da sana diyecek ki bu sefer seni izine göndermiyorum diyecek. Bakacak ki sağlam adam, kurtarmak için seni göndermeyeceğim diyecek. Söylersen başına iş açacaksın, adam olacaksın ama. Onun için söylemiyorsunuz. Anladın mı? Bir keresi bir şey söyledi bana bak şimdi. Efendimiz buyurdu. Mürşidine ulaşamazsan yetkili, yani bir, böyle bir ifade var. Bunu her zaman söylüyoruz size. Mürşidi kamil ile mürid arasındaki münasebet gibi hoca ile de talebe arasında bir münasebet var. Efendimiz böyle ister. Bak şimdi demin ne dedim? Hangi hocanda okuyorsa ona sor. Güzel olur mu olmaz mı? Hah. Bir keresinde şimdi sordu birisi bak. Nasıl başına iş açtı bak. Sormakta bereket var ama nasıl bereket? İzine çıkıyorlar, toplamış eşyayı. Geldi bana diyor ki, hocam dua diyor, bu dersleri diyor bugünlerde çok gevşettim, bir türlü toparlayamadım. Dua et hocam diyor. Aha, derslerini toparlamış, bir de izine ayrılıyor, dua et. Dedim bugün dersini bitirdin mi? Öğlenden, öğlenden sonra gidiyorlar izine. Bitirdin mi dedim. Bitirmedim dedi. Bak şimdi söyleyince berekete bak şimdi. Dedim dersini bitirmeden gitmiyorsun izine. Tamam dedi hocam dedi ama tamam dedi ama dedim koy çantayı kenara. Aha dedim o da orada, bu odayı gösterdim ona. Başka oda istersen ondan sonra tamam. Akşam namazına bir saat kala mı ne bitirmiş tarikat dersini. Geldi. Hocam dedi bitirdim dedi. Ne olacak şimdi dedim. Sen bilirsin hocam dedi. Ah o zaman bana bırakmıyorsan bir iş daha çıkaracağım senin başına. Yarınki dersine başlamadan gitmeyeceksin dedim. Tamam hocam. Ondan sonra bitirmiş tarikatı. Yemeğini de yedi. Akşamdan yatsı arası. Hocam bitirdim dedi, şey yaptım dedi. Tamam dedim. Ezana var on beş dakika. Yatsı namazına var. Yatsı namazını kılalım göndereceğim seni dedim. Tamam hocam. Daha bir de hiç bana bir şey der mi bu adam? Ama dersen bu var işte. Anlaşıldı mı? Kendini düzeltirsin. Öbür türlü onu sakla, bunu sakla. Doldu cepler, mepler doldu her taraflar. Doldu doldu bu adama ne oldu? Ne oldu? Hiç kimse sesini çıkarmıyor.
Evet.
Bunun üzerine Bel'am merkebi kendi haline bıraktı.
Neden kendi haline bıraktı merkebi? Ne oldu merkebi? Neden kendi haline bıraktı?
Beddua etmeye gidiyor diyecek.
He? Uyku bastı. Söyle.
Çünkü dile geldi, yanlış olduğunu söyledi, gitmeyeceğini.
Gitmeyeceğini söyledi. Gene gitmeyeceğini söyledi. Atladı bu sefer. Ondan sonra e, merkep, gitmiyor merkep. Ondan sonra kendi haline terk etsen gitmesen ben gideceğim dedi. Yürü, devam et. Evet.
Bunun üzerine Bel'am merkebi kendi haline bıraktı ve yürüyerek dağın tepesine çıktı. Dua etmeye başladı. Beddua etmeye başladığı zaman Allahu Teala dilini kavminin aleyhine çeviriyordu.
O, bu sefer başka türlü dua etmeye başladı bak. Ya Mevla Celle Celle. Evet.
Yani kavmine beddua ediyordu. Dua etmeye başladığı zaman Allahu Teala dilini Musa Aleyhisselam'ın lehine çeviriyordu. Yani Musa Aleyhisselam'a dua ediyordu. Bu durumu gören kavmi Bel'am'a şöyle dedi. Ey Bel'am, sen bize beddua, Musa'ya Musa'ya dua ediyorsun. Sen ne yapıyorsun? Halbuki biz seni bunun tam tersini yapmak için çağırmıştık. Vallahi dilimi Allah böyle konuşturuyor. Ben ne yapabilirim?
Ya. Ya Rabbi muhafaza eyle. Efendi Hazretlerimizin kelam-ı şerifleri tarikatte ilerlediğin nasıl belli olur? Havada uçmak, suda yürümek, Beytullah'a bir adımda varmakla değil ya, hani Mevla'nın varlığına, birliğine bir inancın vardı ya, şimdi o inanç yürür gibi, görür gibi kuvvetleştiyse, yani hakkal yakın hasıl olduysa, itikatta yakın, ibadette yüz kolaylık ve suhulet, kolaylık hasıl olduysa, daha evvel ibadetlerini yapacağım, ben kafanı kaşıyordun, boynunu kaşıyordun, ne yapsa yapacağım, öf püf diyordun. Şimdi ah iyice olsa da teheccüde kalksam diyorsun. Rabbim o günleri göstersin. Amin. Önce zorlanarak yapıyorken şimdi kolaylıkla isteyerek yapıyorsan işte böyle belli olur. El Fatiha ma'as salavat-ı şerif. Bismillahirrahmanirrahim.